Evet. Şimdi texture kaplama ve boyama dersimize geçelim. Şimdi mesela bizim ledlerimiz var. LED'den önce podyum. Mesela biz podyumumuzu veyahut da bir objemizi ne yapmak istiyoruz? Renklendirmek istiyoruz. Şimdi mesela şu podyumumuzu seçelim. Ortadaki podyumumuzu. Gelelim şöyle. Evet. Şu an ortadaki podyumu seçtim. Seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Properties diyorum. Özelliklerine giriyorum. Burada Appearance bölümünü, Appearance sekmesini seçiyorum. Şimdi bak burada ne diyor? Arka diyor. Alt diyor. Front diyor. Ön diyor. Left diyor. Sol diyor. Right sağ diyor. Top üst görünüş diyor. Yani bizim bu modelimizin, seçtiğimiz modelin her bir cephesini ayrı ayrı boyayabiliyoruz. Boyama imkanı sunuyor bize. Tekrar sağ tıklayalım. Properties diyelim. Objemizi seçtikten sonra mesela gelelim. Hepsini seçelim. <clears throat> Podyumlar normalde ne olur? Podyumlar ya 1'e 1 olarak ya 2'ye 1 olarak kurulur. Üzeri kumaş kaplanır. Üzeri halı kaplanır. Yan tarafları da kumaş kaplanır. Normalde budur. Çoğunlukla da siyah renk kaplanır ama bazen beyaz olabilir, kırmızı olabilir. Duruma göre değişir. Şimdi dolayısıyla biz siyah kaplayacağız. Yani siyah renge boyayacağız. Şimdi ben bütün hepsini seçtim. Geldim, tıkladım birinin üzerine. Shift'e basarak en üsttekine tıkladım. Bu aradakileri seçmiş oldum. Seçtim. Şurada Custom Color diyor. Renk. Rengi tıklıyorum. Geliyorum buradan rengimi seçiyorum. İster şuradan herhangi bir renk seçebilirim ya da gelip buradan biz şimdi siyah yapacağız. Tam siyah değil de şöyle biraz kırık siyah yapayım. Şöyle bir siyah seçiyorum. OK diyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Evet. Şimdi ne yaptı? Podyumu seçtiğimiz podyumumuzun üzerini siyah, etrafını komple her tarafını siyah boyamış olduk. Önünü, arkasını, üstünü. Ama ne yapalım? Biz şunları da boyayalım ki şuradaki şu dağılmalar olmasın. Ne yapalım? Gelelim şimdi bunları komple seçelim. Hatta yandaki podyumlarımızı da seçelim. Şu yandaki podyumları. LED podyumunu da seçelim. Gelelim. Şimdi sağ tıklayalım. Properties diyelim. Evet, şimdi ne yaptı? Bana silindiri, şu silindiri ayrı verdi. Silindirin yanını, altını, üstünü. Şu dikdörtgenlerin hepsini birkaç dikdörtgen, birkaç box olmasına rağmen hepsini bir verdi. Çünkü özellik olarak aynı. Şimdi ben ne yapıyorum? Komple yine seçiyorum. Shift'e basıyorum. En üstte tıklıyorum. Aradakileri seçiyorum. Geliyorum buradan rengi siyah yapıyorum. OK diyorum. Uygula diyorum. Şimdi gördüğün gibi bak.
Komple siyah yaptık. Ama normalde sahnenin üstü, normalde diyelim iş sırasında sahnenin üstü yanlara göre biraz daha aydınlıktır. Neden? Işıklardan dolayı. Şimdi biz bu havayı, bu etkiyi verebilmek için ne yapıyoruz? Geliyoruz. Yine seçiliyken hepsi sağa tıklıyoruz. Yine Properties'e gidiyoruz. Appearance'a gidiyoruz. Üst kısımları, yani silindirin üstünü ve kontrole basarak riser'ların, yani buradaki riser'ların üstünü seçiyorum. Custom Color'a geliyorum. Bunu biraz daha açık bir renk seçiyorum. OK diyorum. Uygula diyorum. Şimdi bak. Gördüğün gibi ne yaptı? Üst kısmı biraz daha görünür hale getirdi. Ne yapmış olduk biz? Boyamamızı yapmış olduk. Bunu her obje için geçerli. Seçiyorsun objeyi. Sağ tıklıyorsun. Properties diyorsun. Appearance'a geliyorsun. Buradan boyamak istediğin tarafı seçip buradan Custom Color'ı seçiyorsun. Buradan rengini belirliyorsun. Daha ince detaylı bir renk seçmek istiyorsan, yapmak istiyorsan şu Custom'a geliyorsun. Buradan kendin manuel ayarlıyorsun. Ya da buradan elinde varsa değerleri giriyorsun. O değerleri yazarak o renk tonunu buluyorsun. Veyahut şuradan select diyorsun. Gelip sahneden bir renk seçiyorsun. Otomatikman o rengi burada bulmuş oluyorsun. Şimdi renk kaplama olayımız budur. Bu hepsi için geçerlidir. Şimdi mesela <clears throat> ne yapacağız? Mesela şuradaki podyumu da gelelim seçelim. Bunu da siyah yapalım. Arka kısmı seçtim. Sağ tıkladım. Properties dedim. Geldim hepsini seçtim. Shift'e basarak geldim buradan siyah seçtim. Uygula dedim. Siyah yaptı. Ne yapıyorduk? Üst kısmı biraz daha açık bir renk yapıyorduk. Geldim şuradan biraz daha açtım. Evet. Şu an ne yaptım? Bu podyumu da boyamış oldum. Şimdi gelelim ledlere. <clears throat> Şimdi ledlerin ön kısmında görüntü olacak. Arka kısımları siyah olacak. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? Ledlerimi geliyorum, seçiyorum. Mesela boyama yaparken şimdi diyelim bilgisayarın yavaş çalışıyor. Ne yapacaksın mesela? Şu sandalyeleri kapatacaksın. Ne oldu? Bilgisayarın rahatlamış oldu biraz daha. Şimdi tekrar gelelim ledlere. Böyle geleyim seçeyim. Kontrole basayım. Diğer ledi seçeyim. Tekrar kontrole basayım. Diğer ledi seçeyim. Sağ tıklayayım. Properties diyeyim. LED'leri yine seçtim shift'e basarak siyah yapayım. Şöyle bir siyah. OK diyeyim. Uygula diyeyim. Evet. Ne yaptım? Şu an ledlerimi de siyah yaptım. Şimdi ön kısımlara görüntü koyacağız. Şimdi normalde bu derste sadece görüntü koymayı göstereceğim ve video koymayı göstereceğim. Ama şöyle bir şey var. Yani normalde Biz şu bizim panelimiz. Normalde biz ne yapacağız? LED'imizi yaparken aslında LED Wizard'dan yapacağız. Profesyonel olması için, doğru sonuç vermesi için. Bizim LED panellerimiz nasıl? Şu şekilde. Yani 50-50 paneller dedik ya da 1'e 50. Ve hepsi piksellerden oluşuyor. Şimdi benim işte bu piksel hesabı diye bir durumum söz konusu. Yani ben bir LED kurdum. O LED'in ölçüsüne göre benim o LED'e koyacağım görüntü aynı ölçüde olması lazım. Yani ben ne yapmam lazım? Bu LED'lerin pikselini çıkarmam lazım. Piksel ölçüsünü. Mevcut projemi, bu LED'lerde dönecek görüntüyü o piksel ölçüsüne göre çalışmam lazım. İşte bunu LED dersinde anlatacağım. LED Wizard dersinde detayına gireceğim ama şu an için sadece görüntü koymayı yapıyoruz. İşliyoruz. Şimdi gelelim. Görüntüyü nasıl koyuyoruz? Tekrar LED'leri seçtim. Şuna da görüntü koymak istiyorum. Aslında tabii şöyle bir handikap daha var. Eğer sen LED'ini buradaki modelleme araçlarından yaparsan, sen 3 tane LED'in varsa ya da 4 tane ya da 5 tane ayrı ayrı LED'in varsa hepsine o görüntüyü ayrı ayrı koyman gerekiyor. Ve o görüntüyü sen tek parça değil, işte kaç LED'in varsa, şu an 3 LED'imiz var, 3 parça halinde render etmen gerekiyor. Yani 3 tane ayrı video olması gerekiyor ya da 3 tane ayrı resmin olması gerekiyor LED ölçülerinde ve tek tek koyman gerekiyor. Ama biz LED Wizard'dan yaptığımız zaman bizim sadece piksel ölçülerini bildiğimiz bir videomuz var ve tek hamlede Watch Out'la görüntüyü dağıtır gibi bütün LED'lere dağıtabiliyoruz. Dediğim gibi onu LED Wizard dersinde göreceğiz. Detaylı bir şekilde. Şimdi gelelim o zaman. <clears throat> Ortadaki LED'imizi seçelim. Sağ tıklayalım. Properties diyelim. Appearance'a gelelim. LED'i nereye, görüntüyü nereye koyacağız? Öne. Ne yapıyoruz? Şuradan front'u seçiyoruz. Geliyorum buradan. Texture from Library diyor. Burası WYSIWYG'in kendi içinde, arşivinde olan görseller, texture'lar. Böyle ben tıklayayım. Mouse, klavyenin ok tuşuyla geziyorum şöyle. İşte duvar kaplamaları, zemin kaplamaları gibi texture'larımız var. Bunları kullanabiliriz gerektiği yerde. Ben bunları kullanmıyorum gerçi. Kendi texture'larımı kullanıyorum. Buradan seçip kullanabiliriz. Ya da kendimiz bir kendi görüntümüzü koymak istiyorsak, kendi elimizde mevcut olan görüntü, resmimizi koymak istiyorsak image'e geliyorum. Bana böyle bir pencere açılıyor. Buradaki image'deki ikona tıklıyorum, boş daireye, halkaya. Böyle bir pencere açıyor. Şu yeşil artı ikonundan New Image Source diyor. Yeni bir image getir diyor. Diyorum bilgisayarımdan neredeyse o görüntümün üzerine geliyorum. Aç diyorum. Ben görüntümü Import etmiş oluyor. Burada buna dikkat et. Belli bir size'dan sonra, şu an hatırlayamayacağım. Mesela 2600 pikselden sonrasını WYSIWYG'de import edemiyorsun. Yani pikselin 2600 zannedersem onun altında olması gerekiyor. Zaten uyarı veriyor sana. Hani bunu resmi import ederken bir uyarı çıkarsa bil ki senin piksel ölçülerin biraz fazla. O yüzden import etmiyor. Şimdi resmi ekledim, sonra OK diyorum. <clears throat> Şimdi resmim buraya geldi fon isminde. Şimdi geliyorum bu resmimi ne yapmıştım? Şu orta ledimin önünü seçmiştim. Buraya uygula diyorum. Uyguladı. Tamam diyorum. Şimdi gidelim bakalım ne yaptık. Şimdi ne yaptı? Parça parça ekledi. Bu ne demek? Yani tam olarak ledimi doldurmadı. Bu şu demek. Sağ tıklıyorum. Properties diyorum. Front diyorum. Attıktan sonra bak burada texture opsiyon diyor. Texture özellikleri diyor. Bir tile seçeneğimiz var. Bir stretch seçeneğimiz var. Tile'da bak şu an 1 metreye 1 metre diyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Bu görüntüyü mevcut alana 1 metreye 1 metre genişliğinde dağıttı. Ben ne yapmak istiyorum? Tamamına dağıtmak istiyorum. Properties'e geliyorum. Front'u seçiyorum. Front'a koymuşum çünkü. LED'imin genişliği neydi ortadaki LED'imin? 8 metre. Yüksekliği neydi? 4 metre. 4 metre diyorum. Şimdi ne demiş oldum? Bu görüntüyü 8 metre genişlikte yay, 4 metre yükseklikte yay demiş oldum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Şimdi bak tam olarak oturtturduk. Aslında normalde dediğim gibi resmin piksel ölçüsüyle LED'in piksel ölçüsü aslında şu an bir değil. Oturmuş gibi gözüküyor ama aslında tam oturmuş değil. Yani görüntüyü deforme etmiş durumda ama tabii şu an çok az bir deforme olduğu için biz bunu anlayamıyoruz. Bu deforme işlemini de şöyle ben anlatayım hemen. Mesela geleyim şu an şu yandaki ledlerim biraz daha kare. Seçtim sol taraftaki ledi şuradan. Geldim sağ tıkladım. Geldim bunun da frontuna geldim Appearance'dan. Resim seçtim. Image'i ne dedim? Benim bu ledim 4'e 3'tü. Geliyorum. Bu mevcut resmimi 4 metre genişliğinde 3 metre yüksekliğinde uygula dedim. Şimdi bak ne yaptı? Aynı görüntüyü koydu ama yanlardan bastı. İşte bunun sebebi LED'in pikseliyle görüntünün piksel ölçüsünün bir olmaması. Normalde profesyonel bir işte bu birlikteliği sağlamamız lazım. Aynı ölçüde olmamız lazım. Onu da ben LED Wizard dersinde anlatacağım zaten. Ama şimdilik biz koymuş olalım. Peki ben şöyle bir şey yaparsam nasıl olur? Mesela benim 4'e 3, mesela genişliğim 4 metre. LED'imin genişliği 4 metre, resmim biraz daha geniş aslında. Ben gelip de sağ tıklayıp Properties dersem, front'a gelirsem görüntüyü koyduğum yere şu genişliği, görüntümün genişliğini 4 değil de <clears throat> 8 yaparsam, uygula dersem bak ne yaptı? Görüntümü biraz açtı. Bak şimdi bir daha yapalım. 4'teyken görüntüye bak. Şöyle dikkat et. Uygula dediğimde görüntüyü ne yapmıştı? Bu alanı sıkıştırmıştı. Ben görüntüyü biraz daha aç diyorum. Mesela 8 yapıyorum. Uygula diyorum. Ne yaptı? Görüntüyü biraz daha açtı. Ne oldu? Biraz daha sanki farklı bir, daha uygun bir görüntü verdi bana. Ama tabii bu da olması gereken değil. Olması gerekeni LED Wizard'la yapacağız. Gelelim buna da. Sağ tıklayalım. Properties diyelim. Front diyelim. Image diyelim. Phone. Bunu da kaplayalım. Ne demiştik? 8 demiştik. Genişlik, yükseklikte <clears throat> 4 demiştik. Uygula diyelim. Bunu da kapladık. Tamam diyelim. Evet. Peki ben bunu rakamla yaptım. Ama ben bunu manuel olarak yapmak istiyorum. Yani mesela ortadaki ledimi seçtim. Properties'e girdim. Front dedim. Ben şimdi bu tile'ım benim neydi? 1'e 1'di. <clears throat> Uygula diyeyim. 1'e 1 olduğunda böyle 1 metreye 1 metre şeklinde ledime, mevcut alanıma, obje alanıma dağıtmıştı. Ben buna stretch dersem, uygula dersem, tamam dersem şimdi ne yapıyor? Görüntüyü mevcut kapladığım alana yayıyor. Yani ölçüsüne bakmıyor, piksel ölçüsüne falan. Bozuluyor mu, bozulmuyor mu diye direkt o alana yayıyor. Bu şekilde de kullanabilirsin. Evet. Şimdi ne yaptık? Görüntülerimizi de kapladık. Şimdi şöyle bir sağa tıklayalım buradayken. View option diyelim. Şu ambient light. Bunu bir kısalım komple. Şu background'ı da siyah yapalım. Okey dedim, tamam. Şimdi ne oldu? Bütün renkler kayboldu. Ama normalde LED'ler bir ışık kaynağıdır ve karanlık ortamda gözükürler. O zaman ne yapmamız lazım? Biz bu LED'lerimizi şöyle mesela ortadaki LED'imizi seçelim. Sağ tıklayalım. Properties diyelim. Front'una gidelim yine. Bu LED'imizi ışık kaynağı haline getirmemiz lazım ki biz şeyde görebilelim. LED'imizi görebilelim. Onun için Light Emission'a geliyoruz. Yine front'u seçiyoruz. Buradaki Enable'ı aktif ediyoruz. Intensity'sini 100'e kadar bir oranımız var. Arttırabiliriz, azaltabiliriz. Ben şu an ne yapayım? Bir 60 yapayım mesela. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Şimdi bak ne yaptı? Hiç ışık olmamasına rağmen LED'im ışık kaynağı haline geldi ve görüntüyü yansıttı. Ondan sonra burada şimdi küçük bir trick daha var. Onu da bahsedeyim. Bu dersi bitireceğim. Şimdi LED normalde ışık kaynağı. Ne olması lazım? Bu LED'in ışığının şu podyumun üzerine düşmesi lazım. Normalde öyledir realitede. Bunun için işte sağa tıklıyorum. Pencere özelliklerine geliyorum. Simülasyondan bak şurada LED duvar glow diyor. LED wall glow diyor. Geliyorum, bunu aktif ediyorum. Tamam diyorum. Şimdi ne olmuş olması lazımdı? Şuradaki LED'deki ışığın şu podyumun önüne düşmesi lazımdı. Yani şu kısmı biraz aydınlatması lazımdı. Ama yapmadı. Neden? Çünkü biz şunu kapatayım.
Çünkü biz bu LED'imizi modelleme objeleriyle yaptık. Ama LED'imizi LED wall'la yaptığımız zaman, yani LED Wizard'la yaptığımız zaman biz LED'imizi açtığımızda, videomuzu oynattığımızda burada da o ışık buraya yansıyacak. Yani etrafı biraz aydınlatacak, gerçekte olduğu gibi daha güzel, daha gerçekçi bir görüntü elde etmiş olacağız. Evet, şimdi ne yapalım? Biz gelelim şimdilik. Hatta ve hatta gelelim. Şunları da seçelim. Seçtim. Kontrole bastım. Diğerini de seçtim. Sağ tıkladım. Properties dedim. Front'una geldim. Açtım. Enable'ını 60 yaptım. Uygula dedim. Tamam dedim. <clears throat> Evet. Şimdi ne yapalım? Ortamı biraz aydınlatalım. Çok az. Mesela şöyle yapalım. Yok, şöyle çok aydınlatalım. Önemli değil o kadar şu an için. Evet. Şimdi ne oldu? Bizim <clears throat> tasarımımız aslında bitmiş oldu. Şöyle yapalım. Ambiyansı da birazcık açalım. Şöyle bir renk yapalım. Tamam. Evet. Ne olmuş oldu? Biz tasarımımızı alanımıza ölçekli bir şekilde yerleştirmiş olduk. Tabii bunun daha tırasını, ışığını falan koymamız lazım ama onu bu proje üzerinden zaten tırası, ışığı, LED'i çalışacağız. İlerleyen derslerde göreceğiz. Şimdi ne yapalım? Mesela biz işimiz bitti. Render alacağız diyelim. Gelelim şuradan sandalye layer'ımızı açalım ki sandalyelerimiz de gözüksün. Ondan sonra diyelim bir açımızı ayarlayalım. Şöyle gelelim aşağı doğru. Hatta hatta bunları anlatacağım ama şimdi yapayım ben. Şimdilik. Şöyle geleyim. Visual Effect'e Enable diyeyim. Enable dediğim zaman ne yaptı? Normalde gerçek hayatta bu kesişim yerlerinde gölgelenmeler olur. İşte onu Visual Effect'le yapıyoruz. Enable dedim. Ne yaptı? Gölgeler attı. Daha böyle gerçekçi gösterdi. Böyle yapalım. Tamam diyelim. Şimdi mesela diyelim işimiz bitti, projemiz. Ben şöyle bir kadrajımı ayarlayayım. Kontrole basarak mouse'un topuyla ilerliyorum. Mesela şöyle bir açıya geleyim. Şöyle bir açıda diyelim render alacağım. Şimdi bunun render'ı, bir render alma olayımız var. Bir de mevcut diyelim bu bizim bir penceremiz var. Penceredeyken sağa tıklıyoruz. Export to image diyoruz. Bu image'i export et diyoruz. Şuradan 1920 yapalım. 1080 yapalım. Ondan sonra OK diyelim. Nereye kaydedeyim diyor. Ders 1 klasörüne kaydediyoruz. İlk örnek diyelim. Evet, şimdi gidelim bunu kapatalım. Bir küçültelim ya da. Ders 1'e gidelim. İlk örnek. Render'ımızı açalım. Evet. Ne yapmış olduk? Müşterimize sunabiliriz artık. Gösterebiliriz.
Evet, şimdi buraya kadar aslında işin yarısına kadar geldik. Şimdi bu dersi de burada bitiriyorum. Şu an aslında sen birçok modeli orta seviyede yapıp müşterine sunabilecek hale geldin. Ama tabii eksiklerimiz daha çok var. Onları da diğer derslerde anlatacağız. Şimdilik bu dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Ama bitirmeden sana şunu da göstereyim. Çok kısa bunlara değineceğim ama şimdilik göstereyim. Geldim buradan. Şuradan Library'e geldim. People Management dedim. Geldim. All dedim. Şuradan mesela bir tane de sunucu alalım. Şuraya koyalım. Koyduktan sonra sağ tıklıyorum. Finish diyorum. Bitiriyorum. Yandan görelim. Şöyle bunu gelelim. Seçili olmadığı için çıkmıyor. Pardon. Heh. Sağ tıklayalım. <coughs> Bunu gelelim. Bir hatamız oldu. Bir dakika. Sağ tıklayalım. Taşı diyelim. Evet. 0.80 diyelim. Evet, ne yaptı şu an? Biz buraya bir tane de sunucu koymuş olduk. Evet. Şimdi bu sunucuyu koyduğumda bak, dikkat et buraya. Mavi renkte koydu. Neden mavi renkte koydu? Çünkü layer'da benim aktif layer'ım duvar layer'ı rengi mavi. Dolayısıyla ne yaptı? Bu duvar layer'ının içine koydu sunucuyu da. Ben bunu kapattığım zaman kapatamıyorum tabii. Şöyle geleyim. Bunu kapatayım. Kapattığım zaman ne oldu? O da kayboldu. Evet. Bu dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.